Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin kaliteli ekiplerinden Brighton ile ligin dev ekiplerinden Liverpool karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Brighton, deplasman ekibi Liverpool'u ağırlıyor. Ev sahibi Brighton çok keyifli maçlar çıkarıyor ve ciddi anlamda ofansif anlamda tehlikeli bir ekip. Deplasman ekibi Liverpool ise benim beklentilerimin üstünde bir oyun oynuyor bu sezon ve bu maça da favori çıkıyor fakat işi kolay olmayacak. Ben genel itibariyle çok keyifli ve bol gollü bir 90 dakika bekliyorum. En az 4 gol izleriz, tahmin 3.5 üst oran 1.66.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.